Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa yine bu YouTube kanalındaki Pathfinder oylama ve Lob Airdrop videosunu izlemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder oylama uygulamasına göre bu videonun konusu Polkacity. Bu videodan bir sonraki videonun konusu da Covalent olacaktır. Hemen bu videonun konusu olan Polkacity projesine gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Polkacity projesi yaklaşık bin beş yüz on yedinci sırada CoinGecko'da ve yaklaşık iki milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girerek sloganına bakıp projenin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Web sitesine girdiğimizde karşımıza çıkan belirgin bir slogan yok. Ama karşımıza çıkan bir görüntü var. Bu görüntüyü gördüğümüzde gördüğünüz gibi uçan bir araç var ve bu araç aslında Polkacity'nin bir oyun olduğunu bize anımsatıyor. Aşağıda da Create Game Account diye bir oyun olduğunu buradan hemen anlıyoruz. Ve sol en üstte de Polkacity'nin altında çok küçük bir şekilde Metaverse yazıyor. Biz bunlardan Polkacity'nin zaten Metaverse temelli bir oyun olduğunu ve buradan da hesap açabildiğimizi anlıyoruz. Ama Polkacity bir virtual reality, yani sanal gerçeklik gözlüğüyle oynanan bir Metaverse oyunu mu? Şu anda değil ama projenin ileriki safhalarındaki planlarda böyle bir plan var. Yani kısaca Polkacity bir Metaverse projesi, şu anda V R değil ve önümüzdeki süreçte V R olacak. Şu anda sadece bir oyun halinde ve Ethereum Explorer'a baktığımız zaman ve Binance Smart Chain üzerinde de token halinde. Hemen kaynak dağılımına bakalım, kontrollerimizi yapalım. Sirkülasyon kaynağımız yetmiş milyon görünüyor. Toplam kaynak iki yüz elli milyon ve maksimum kaynak da iki yüz elli milyon görünüyor. Az önce söylediğim gibi iki tane tarayıcı üzerinde. Aynı zamanda aslında proje şu anda Polygon Scan üzerine de, yani Polygon ağı üzerine de yayılıyor. Ama Polygon ağı üzerine yayıldığı kısmını zaten Ethereum'la birlikte kullandığı için, Polygon bir Layer iki olduğu için, Ethereum'a bağlı olarak çalıştığı için toplam kaynakta bir belirgin artış olmadığı için onu göz ardı edebiliyoruz. Şu anda sadece Ethereum ve Binance üzerindeki kontrolümüzü yapsak bizim için yeterli. Hemen Etherscan'i ve Binance Smart Chain'in tarayıcısını, ikisini de açalım. Şimdi Ethereum üzerinde iki yüz elli milyon kaynak zaten görünüyor. Binance üzerine geldiğimiz zaman burada da bir doksan beş milyon kaynak olduğunu görüyoruz. Aslında toplam kaynağımız iki yüz elli değil de üç yüz kırk beş gibi görünüyor. Şimdi bunu çok derinlemesine incelemeyeceğim. Kabaca incelemeye çalışalım. Ethereum üzerindeki holders'a baktım ve Binance Chain üzerindeki holders'a baktım. Ethereum üzerinde zaten bakın yüzde otuz sekizlik bir cüzdan var. Hemen altında bir yüzde otuz, hemen altında bir yüzde dört ve aşağıda da üç, iki, bir diye devam ediyor. Binance Chain üzerinde de en yukarıda bir yirmi beş, sonra yaklaşık on, yaklaşık on, yaklaşık altı şeklinde aşağıya doğru devam ediyor. Bizim aslında bu ikisinin toplamını toplam kaynak varsaymamız lazım. Biraz kompleks bir durum, anlamaya çalışalım. iki yüz elli Ethereum'un üzerinde vardı, doksan beş de Binance'in üzerinde var. Fakat Ethereum üzerindeki En üstteki doksan beş milyonluk cüzdan aslında Ethereum'la Binance Chain arasındaki köprü üzerinden kullanılması öngörülmüş miktara eşit geldiği görünüyor. Yani aslında buradaki bizim doksan beşlik aynı zamanda hani Binance Smart Chain üzerinde olsa bile aynı zamanda Ethereum üzerindeki kaynağı da dahil oluyor. Birazcık kompleks bir sistem ve sitesine girdiğiniz zaman yukarıda da bridge butonu görebiliyorsunuz. Bir köprü var. Gerçekten bu token'ı bir ağdan diğerine gönderebiliyorsunuz. Hatta bazı N F T'leri bile bir ağdan diğerine gönderebiliyorsunuz. Bu kompleks sistemi en detaylı haliyle anlamaya çok da gerek yok. Fakat şunu söyleyebilirim ki burada yüzde otuzluk bir cüzdan var, yüzde dörtlük bir cüzdan var. Altında birkaç cüzdan daha hareketsiz. Geldiğiniz zaman Binance Chain üzerinde iki tane yüzde onluk, yüzde altılık cüzdan var. Bir tane yüzde yirmi beşlik cüzdan var. Aynı zamanda buradaki gördüğünüz doksan beş milyonun da ne kadarını sirkülasyonda sayabiliriz, ne kadarını sayamayız. Bunları anlamak çok zor. Ben videodan önce cüzdanları tek tek açarak anlamaya çalıştım ve yaklaşık sirkülasyon kaynağını yüzde otuz beş gibi buldum. Şimdi CoinGecko'nun çıkarttığı miktar da bize yetmiş bölü iki yüz elli, yani yetmiş bölü iki yüz elli yaptığımız zaman yüzde yirmi sekiz çıkartıyor. Yani CoinGecko bize yüzde otuz sirkülasyon diyor. Ben kendim hesapladım, otuz beş buldum. Başka birisi gelip detaylı bir şekilde hesaplar, yirmi beş bulur, kırk bulur. Bu inanılmaz önemli değil çünkü ufak meblağlar. Bunu yüzde otuz varsayabiliriz. Yani bunu doğru varsayabiliriz şu anda CoinGecko üzerindeki veriyi. yüzde otuzluk kaynağımız var. Peki toplam kaynağımız sabit mi? Evet, token olduğu için aslında sabit. Ama artırılabilir mi? Proje ihtiyaçları gerektirirse bundan beş yıl sonra, on yıl sonra çok sıkışırsa durum, yeni sistemler gelirse ve yeni token gerekirse ana ekip isterse bunu arttırabilecek durumda. Ama kolay kolay artacak gibi durmuyor. yüzde otuzluk sirkülasyon kaynağımız var. Hemen grafiğimize gelelim. Gördüğünüz üzere CoinGecko yaklaşık bir buçuk yıl kadar önce girmiş. Girdikten hemen sonra bir hype, sonra bir düşüş yaşanmış. Sonra iki bin yirmi bir, sonra iki bin yirmi iki başındaki boğada da bir hype yaşanmış. Sonra yine düşüş yaşanmış maalesef ve şu anda bulunduğu durum tüm zamanların en düşüğü diyebiliriz. Yani tüm zamanların en düşüğü olması biraz fazla anormal. Çünkü giriş yaptığı fiyattan da düşük, boğalardan sonra düştüğü noktalardan da daha düşük şu anda. Bu şu demek oluyor. İlk satışlarda veya ana ekibin ilk token dağılımlarında yaptıkları bazı hesap kitap, evdeki hesap çarşıya uymamış. Yani arada bazı kişiler fire vermiş ve beklenmedik satışlar olmuş. O yüzden ciddi anlamda fiyat şu anda düşük. Ama proje öldü bitti gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi detaylarına girdiğimiz zaman birazcık anlayacağız. Grafiğimiz bu şekilde. Borsalara geliyorum.
Borsalarda bakın büyük borsalar Binance dahil olmasa da işte Gate nokta i o olabilir, Bitget olabilir, yani Bitfinex, KuCoin, M E X C, Hotbit gibi borsalarda var ve bunlarda da yeşil yanıyor. Yani borsalar konusunda proje iyi bir noktada. bin beş yüz on beşinci sırada olan bir proje için ve böyle bir grafiğe sahip olan bir proje için borsa durumu oldukça iyi. Şimdi detaylarına gelmeden önce hızlı bir özet geçmeye çalışayım. Kaynak dağılımımızda, yani sirkülasyon kaynağı durumunda orta yüksek bir riskimiz var şu anda. Grafiğimizdeki riskimiz yüksek değil, orta. Çünkü artık olan olmuş, yani bu saatten sonra çok daha fazla aşağı inmesi çok da beklenemez. Borsalara geldiğimiz zaman riskimiz düşük diyebiliriz. Oldukça borsalar iyi durumda. Şimdi detaylarına gelelim. GitHub'a giriyoruz. GitHub'ta yaklaşık yedi tane paylaşım olduğunu görüyoruz. Fakat bu yedi tane paylaşımdan hiçbiri düzenli olarak güncellenmiyor. En son bir yıl önce dokunulmuş bunlara ve ondan sonra bir daha hiç dokunulmamış. Ama bu projenin tasarımı devam etmiyor anlamına gelmiyor. Projenin tasarımı devam ediyor. Ama bu tasarım nedense GitHub'da paylaşılmayı bırakılmış. Önemsenmiyor olabilir proje için. Ama burada böyle bir imaj kalması genel olarak eksi puan diyebiliriz. Bizim için eksi olmasa bile piyasa için eksi bir puan. Başkaları bunu olumsuz görebilirler. Twitter'a geldiğimiz zaman yetmiş iki K takipçi olduğunu görüyoruz. bin beş yüz on beşinci sırada olan bir proje için yetmiş iki K takipçi iyi bir rakam. Neden? Çünkü Polkacity bir Metaverse tabanlı ve gördüğünüz üzere kendine has grafikleri var. Bir oyun, birçok insanın ilgisini çeken bir proje ve güzel grafikler, güzel animasyonlar yapılıyor. O yüzden insanların ilgisini çekiyor ve takipçi sayısı yüksek. Twitter'ı takip ederseniz gerçekten oyunun var olduğunu ve bazı etkinlikler yapıldığını ve projeyle ilgili paylaşımların ciddi bir şekilde devam ettiğini görebilirsiniz. Kapatalım. Twitter'dan sonra tarayıcıya zaten baktık. Web sitesine tekrar geliyoruz. Şimdi web sitesinin üzerinden hızlı bir şekilde geçmeden önce projenin nasıl bir metaverse olduğunu, nasıl çalıştığını kabaca anlamaya çalışalım. Az önce söylediğim üzere Ethereum üzerinde, Binance Chain üzerinde ve Polygon üzerinde şu anda proje. Buraya Ethereum'u koyalım. Buraya Polygon'u koyalım. Zaten Polygon e, incelemiş miydik hatırlamıyorum. Bu YouTube kanalında sanırım Polygon'u henüz <laughs> incelemedik. Sıra gelmedi kendisine. Bir de Binance Chain var. Polygon zaten Ethereum'un Layer iki'su. Binance Chain de kendi içerisinde standalone bir blockchain. Burada da bizim Polka City'miz var. Polka K yazalım. City. City'den geliyor zaten. Sadece tek bir şehirden oluşuyor oyunun kendisi. Ve bu Polkacity şurada sitede gördüğünüz download butonuna basarak şu anda bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz ve oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Üyelik gerekiyor. Üyelik için buradaki mime basabiliyorsunuz. Çalışıyor. Giriş yaparken de ya Ethereum'u ya Polygon'u ya da Binance Chain'i seçiyorsunuz. Hangisinde cüzdanınız varsa hangisini uygun görüyorsunuz ondan giriş yapabiliyorsunuz. Herhangi bir kişi bu oyunu oynamaya karar verdiğinde bilgisayarına download edip Bilgisayarındaki uygulama aracılığıyla. Bilgisayarda bir uygulama olduysa burada centralized, yani merkezi bir yapı var demektir. Ve bu merkezi yapının içerisinde, yani bilgisayarın içerisindeki oyunda smart kontratlarla etkileşime giren küçük yazılım parçaları var, modüller var. Ve bunlar siz hangi blockchain üzerinden giriş yaptıysanız o blockchain ile etkileşim haline geliyorlar. Yani siz oyunu oynarken oyunun içerisinde yaptığınız işlemlerin hepsi değil, bazı kısımları blockchain'lerle etkileşim haline geliyor. O anda sizden onay istiyor. Siz eğer imza atarsanız o işlem gerçekleşiyor. Onun dışında tabii sokakta oyunda yürürken sürekli blockchain üzerinde geçmiyor veri. Polkacity'nin aslında temel çalışma prensibi bu. Peki temel çalışma prensibi bu iken neler oluyor oyunda? Eğer YouTube'u açıp bakarsanız oyunun arayüzünü görebilirsiniz. Ne noktaya geldiğini görebilirsiniz. Oyun gerçekten çalışıyor. Bir şehir içerisinde karakterinizle gidebiliyorsunuz, koşabiliyorsunuz, birçok etkinlik yapabiliyorsunuz, araç kullanabiliyorsunuz. Bla bla. Temel olarak mantık da şu şekilde çalışıyor. Siz mesela Polkacity şehrinde bir arsaya sahipsiniz veya atıyorum bir dükkana sahipsiniz. Bu arsayı veya dükkanı siz N F T olarak satın alabiliyorsunuz. Siz bunu N F T olarak satın aldıktan sonra başka bir oyuncu gelip sizin arsanızı veya sahip olduğunuz dükkanı kullanmak istiyorsa, reklam vermek istiyorsa kendisinin Polka üzerinden, P O L C üzerinden bir ödeme yapması gerekiyor. Örneğin bin Polka P O L C, Polk diyelim, ödeme yaptı. Bu binin örneğin her sistemde farklı. yüzde ellisi takıma gidiyor. Projenin takımına gidiyor. yüzde ellisi de bu N F T'ye sahip olan kişiye ödeme olarak gidiyor. Aslında oyunun içerisindeki N F T, arsa, dükkan, araç gibi şeylerin temel çalışma mantığı bu. Her biri için farklı farklı özellikler var. Az sonra bakacağız. Store'da bunlar genel olarak açıklanmış. Bunun yanı sıra bir sürü yan sistemde tabii ki mevcut. Sadece bir yerlere sahip olduğunuz, başkaları geldi orayı kullandığı gibi değil. Araçlar var, araba yarışları var, başka etkinlikler var, planlanan, yapılması beklenen başka başka özellikler var. Ama temel olarak projenin çalışma mantığı bu. Buradaki işte N F T'ler de sizin uygun gördüğünüz chainler üzerinde kayıtları devam ediyor. Yaptığınız transaction'lar da chainler üzerinde onay alıyor sizin onayınızla. Hemen web sitesine dönelim. Projenin ne olduğunu kabaca anladık. Ön sayfadan hızlı bir şekilde gidelim. En aşağıda linkler yoksa da şu, sonra da şu yukarıdaki linklere bakıp bitirmeye çalışalım. CertiK tarafından smart kontratlar kontrol edilmiş.
Ve onay almış ama bu yine de projenin hacklenmeyeceği anlamına gelmiyor. Üyelik açmak istiyorsanız bunu tıklayabilirsiniz ama aşağıda yine var. O yüzden tıklamıyorum. Onu görmeye gerek yok şu anda. Gördüğünüz üzere multi-chain, yani birden fazla blockchain ile entegre olabilen bir sosyal platform ve bilgisayar oyunu. Peki faydaları neler? Dijital varlıklar ediniyorsunuz ve pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda hem Ethereum'da hem de Binance Chain'de bunu kullanabiliyorsunuz. Biraz aşağı doğru geldiğiniz zaman gördüğünüz üzere listeli olan borsalar var. Az önce biz bakmıştık. Şu anki fiyat, sirkülasyon kaynağı gibi veriler var. Biraz daha aşağı geldiğimizde böyle bir animasyon geçiyor. Ve animasyon üzerinde Join Multiverse Experience diyor. Basarsanız yine kullanıcı açma ekranına geliyoruz. Biraz aşağıda göreceğiz onu. Partnerlerimiz. Oyun içerisindeki bazı özellikleri buraya yazmışlar. Kara taşımacılığı, hava taşımacılığı, bla bla bir sürü özellik var burada. Burada yazanların dışında bile bir sürü özellik var. İçerisine girerseniz görebilirsiniz. Burada sadece tanıtım amaçlı fotoğrafları var. Bakacak çok bir şey yok. Hesap açma yeri burası. Buradan verileri girip, yani buraya girdiğiniz veriler tamamen blockchain üzerinde değil, aynı zamanda merkezi bir yapıda da tutuluyor. O yüzden gördüğünüz üzere işte şehir, ülke gibi veriler de giriyorsunuz. Hemen arkasından avatarınızı oluşturup arkasından istediğiniz blockchain'i seçip siteye giriş yapabiliyorsunuz. Siteye giriş yaptığınız zaman siz aslında oyun içerisinde kullandığınız aynı hesapla siteye de giriş yapmış oluyorsunuz ve buradaki Store, Marketplace, My Assets linklerini kullanabiliyorsunuz kendi hesabınızla. Aynı hesapla oyun içerisinde de oyunu oynayabiliyorsunuz. Aşağı iniyorum. Recent blog yazmış. Blog sayfası karşınıza çıktığında Nisan beş gibi görünüyor en son paylaşım ama Nisan beş değil, sol tarafa doğru ilerlettiğiniz zaman Nisan'dan sonra da paylaşımlar olduğunu ve projenin aslında tasarımının devam ettiğini görebilirsiniz. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman sayfa bitiyor. Şu sol en altta bir white paper'ımız var. Bu white paper çalışsaydı çok güzel olacaktı. Oradan okuyup tıkır tıkır anlatmaya çalışacaktık. White paper'lar şu anda artık çok çok önemli değil ama böyle bir proje için bir white paper olsaydı yine de konuyu anlamak için bizim için güzel bir ışık olurdu. White paper linki çalışmıyor. Şimdi yukarıdaki diğer linklere bakalım. Store sayfasıyla başlayalım. Store'a bastığınız zaman az önce benim bahsettiğim N F T'leri görebiliyorsunuz. Örneğin bir tanesini anlatacağım sadece. Hadi iki tanesine bakalım. Şu anda Hot N F T ismiş. Bir tanesi kasino sahibi olmak. Kasino sahibi burada updating yazıyor. Rakam yazmıyor ama iki bin U S D T'ye satılıyor bu. Satın aldığınız zaman oyunda şu anda tasarımda olan kasinolardan bir tanesinin sahibi oluyorsunuz. Diğer oyuncular geldiği zaman eğer orada işlem gerçekleştirirlerse bu işlemlerin yüzde elli geliri Polkacity takımına gidiyor. yüzde ellisi de siz bu kasino owner'ı olduğunuz için, N F T sizde olduğu için size geliyor. Yani bir nevi oynanan oyunlar üzerinden POLC madenciliği yapmış oluyorsunuz. Buradaki araba N F T'sini alırsanız da haftalık yapılan araba yarışlarındaki yap-, elde edilen gelirlerin işte burada yüzde biri gibi bir rakamını elde edebiliyorsunuz. Bütün detaylarını okumadım. Daha detaylı tabii ki. Temel mantık bu ve aşağı doğru giderseniz diğer N F T'leri de görebiliyorsunuz. Üzerine geldiğiniz zaman altında özellikleri yazıyor. Biraz daha aşağı geldiğinizde de satılmış, yeni çıkartılan N F T'ler ve satılmış olan N F T'ler Burada bunları görebiliyorsunuz. Her birinin kendine has özellikleri var. Az önce söylediğim gibi ana ekip bir şey tasarlayacağı zaman önce onun ön tasarımını yapıyor. N F T'sini çıkartıyor, buraya koyuyor, özelliğini yazıyor. Eğer topluluktan bunu alanlar olursa yeterince yatırım almış oluyor bu sistem ve ana ekip de tasarımını yapıp gerçekten onu hayata geçiriyor. Aslında hoş ve sürdürülebilir mantıklı bir sistem oluşturulmuş. Marketplace'e geldiğiniz zaman yine oyun içerisinde kullanabileceğiniz bazı ufak tefek objeler var. Burada çok bir şey yok. Kamera var. İşte atıyorum köpek var, skateboard var, araba falan vardı aşağıda, motosiklet falan var. Bunları da buradan satın alabiliyorsunuz. POLC tokenlarınızda tabii ki. My Assets linkine tıkladığınız zaman, ben giriş yapmadığım için tabii bana bunu göstermiyor adam gibi. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir daha yenileyelim şu sayfayı. Evet, şöyle kalsın. Evet, burada da eğer siz üyeliğinizle giriş yaptıysanız siteye, Store'dan elde ettiğiniz, Marketplace'ten elde ettiğiniz veya oyun içerisinden elde ettiğiniz N F T'leriniz, POLC tokenlarınız ile ilgili bilgileri gördüğünüz sayfa bu. Burada haftalık işte ne kadar ödül kazanmışsınız, ne kadar madencilik yapıyorsunuz, size POLC geliyor. Bütün istatistiği burada görebiliyorsunuz ve çekebiliyorsunuz cüzdanınıza. Burası sizin sayfanız. Köprü sayfasına geldiğiniz zaman N F T'lerinizi veya tokenlarınızı az önce söylediğim üzere Polygon'a, Binance Smart Chain'e veya Ethereum'a gönderebildiğiniz bir köprü. Bu köprü benim araştırdığım kadarıyla henüz hacklenmemiş. Biliyorsunuz bu kripto piyasasındaki bütün köprüler er ya da geç hackleniyor. Köprüler çok riskli yerler. Ama tabii ki bu köprü hacklenirse Polkacity'nin işi bitti gibi bir durum söz konusu değil. Köprüler hacklenebilir. Çok çok büyük şeyler olmaz ve backup'lar alındıysa zaten kaldığı yerden devam eder. Çok büyük bir problem değil. Hemen recover yapılır. Downloads'a tıkladığınız zaman az önce söylediğim üzere yine Polkacity Metaverse oyununu bilgisayarınıza indirebileceğiniz linkler karşınıza çıkıyor. Test versiyonu ve şu anda aktif olan versiyon indirebilirsiniz. MIM'e geldiğiniz zaman yine Metaverse Identity Management'ın kısaltılmışı aynı zamanda bu. Kullanıcı oluşturduysanız o kullanıcıya şifrenizle giriş yapabiliyorsunuz. Bütün bunların yanı sıra bir de klasik stake sistemi getirmişler. İşte bin tane, beş bin tane, on bin tane, altı ay, üç ay, bir aylık stake yapabiliyorsunuz ve bu stake'ler sayesinde belli başlı kazançlar elde edebiliyorsunuz. Cüzdanınıza giriş yaparsanız daha net görebilirsiniz. Web sitesinin üzerinden de hızlı bir şekilde geçtik. Tabi şurada hızlı bir şekilde geçerken şunu atladık. Blogu gördük, zaten aşağıda vardı. Şurada About kısmı var. About'a da gelelim. Polkacity'nin ne olduğu yazıyor. White paper linki çalışmıyor ve ekibi görüyoruz burada. Ekibin işte burada LinkedIn sayfaları veya işte Twitter'ları falan yok ve bunlar hani böyle avatar şeklinde yapılmış. Sadece isim soy isim yazıyor. Birazcık böyle başta güvensiz gibi görünse de birazcık aşağı indiğinizde şöyle bir roadmap görünüyor. Bu roadmap'e de bakabilirsiniz. Birazcık sayfanın tasarımı değişik, zor olabiliyor anlamak. E, iki bin yirmi üçteki planlarda birçok şey var. Bakın paintball alanı, işte atış alanı, spor salonu, otel, işte araba tamir yeri, N F T'si gibi V S V.
Şimdi aşağı doğru geldiğimiz zaman az önce yukarıda LinkedIn linklerini görmemiştik, Twitter linklerini görmemiştik ama burada iş ilanlarının olduğu bir link var. Bunu tıkladığımız zaman bize LinkedIn sayfası geliyor. Şu anda herhangi bir iş ilanı yok diyor ama LinkedIn sayfasında on tane çalışanı görebiliyoruz. Bu on çalışanı tıkladığımızda aslında projenin ekibine ulaşmış oluyoruz. Bu linkleri koymamışlar siteye ama gerçekler kendileri. Gerçekten de burada tıklarsanız o projede çalıştıklarını görebiliyorsunuz. Örneğin Caleb Jurhizi'nin bu projede çalıştığını zaten şuradan Polkacity üzerinde Business Development Manager olarak görebiliyorsunuz. Diğer kişilere de tıklayıp isterseniz bakabilirsiniz. Yani ekip gerçek. Sitede tam olarak görünmese bile. Şimdi web sitesinde bakacağımız her şeyi bitirdik. Tekrar CoinGecko sayfasına gelelim. Projenin genel değerlendirmesini yapıp videoyu kapatmaya çalışalım. Şimdi önce eksilerden başlıyorum. bir. Sirkülasyon kaynağı henüz yeterli seviyede değil. Bir buçuk yıl geçmiş olmasına rağmen CoinGecko'da ve bu bir buçuk yıldan daha da öncesi olmasına rağmen projenin sirkülasyon kaynağı yüzde otuzlar civarında olması henüz oldukça az. Şimdiye kadar yüzde kırk beşlerde falan olsaydı birazcık daha güzel olurdu. Yani önümüzde daha uzunca bir süre var. Eksilerden bir tanesi bu. İkinci eksi grafikteki bu çok sert hareketler. Bu çok sert hareketler aslında çok olmaması lazım. Projenin ana ekibinin az da olsa takip etmesi lazım. Buradaki artışın da bu kadar şiddetli olmaması lazım. Düşün, düşüşün de bu kadar şiddetli olmaması lazım ki kullanıcılar çok fazla yıpranmasın burada. Bu da eksilerden bir tanesi. Önümüzdeki süreçte de benzer şeyler belki olabilir. Borsalardaki önemli bir eksimiz bizim yok. Bir sonraki eksimiz GitHub. GitHub'daki paylaşımların güncellenmemiş olması önemli bir eksi. Aslında GitHub hiç olmasaydı çok da büyük bir eksi demezdik buna ama GitHub'ın var olması ve bir yıldır onların hiç güncellenmemiş olması, yeni çalışmaların oraya konulmamış olması bazı kitleleri, bu yazılım piyasasındaki bazı önemli kişileri olumsuz olarak değerlendirmeye itebilir. Bir sonraki eksimiz web sitesinde ana ekibin LinkedIn ve Twitter linklerinin olmaması. Bu çok büyük bir eksi değil. Gördüğünüz üzere birazcık aşağı indiğimiz zaman LinkedIn'in projenin sayfasına ulaşıp bu kişilere ulaşabiliyoruz aslında. Gerçekten varlar ama yine de sitede linkleri olsaydı iyi olurdu. Bunun yanı sıra benim için eksi olan bir şey sizin için eksi olmayabilir. Oyunun içerisindeki grafikler birazcık böyle e, biraz çocukumsu ama tabii ki çok önemli bir konu değil bu. Kişiden kişiye değişen bir şey. Bu birazcık daha ciddi grafiklere sahip olsaydı biraz, bir tık daha iyi olurdu diyebilirim. Benim için eksiler bunlar.
Bunlar dışında çok büyük bir eksi yok. Şimdi artılarından bahsedelim. Birincisi, CoinGecko'da bir buçuk yıldır varlığını sürdürmüş. Grafik yukarı aşağı yapmış. Olumsuz şeyler var ama şu anda bulunduğu nokta en alt nokta. Bunun da altına inmesi çok olası değil. Yani ekipte bir anlaşmazlık olduysa bile, projenin fiyatı değeri bu noktalara indiyse bile bunun daha fazla altına inmesi biraz şaşırtıcı olur. Tüm zamanların en alt noktasında. İkinci artısı, böyle bir proje bin beş yüz on beşinci sırada ve bunca zaman geçmiş, çok fazla kendini ön planda gösterememiş olmasına rağmen önemli borsalarda önemli pair'leri var ve hepsi yeşil yanıyor. Gerçekten bir hacme sahip. Bu da artılardan bir tanesi. Bir artı, proje gerçekten var. Tasarım devam ediyor ve gerçekten bilgisayarınıza indirip giriş yapıp oynayabildiğiniz gerçek bir oyun var şu anda karşımızda ve bu altyapı geliştirile geliştirile çok iyi noktalara artık götürülebilir. Yani çalışan bir şey artık yapılmış. Çalışan bir şey yapıldığı için üzerine koya koya çok iyi noktalara gelebilir. Yani bizim için bu çok basit görünen bir oyun olabilir. Fakat Roblox diye bir şey var. Bilmeyenler isterse internetten araştırsın. Yani Roblox bundan bile daha kötü. Ama gençliğin, çocuk tayfanın, genç tayfanın çok önem verdiği, sürekli takıldığı bir platform ve benim bildiğim kadarıyla milyar seviyesinde kullanıcıya sahip. Bu oyunda neden o noktalara gelemesin sağlam adımlarla ilerlerse. Artılardan bir tanesi de buydu. Bir artı daha var. Köprüsü var. Multi-chain, yani birden fazla chain üzerinde etkileşime geçmiş ama yine de herhangi olumsuzlukla karşılaşmamış. Sistemler tıkır tıkır çalışıyor. N F T'ler tıkır tıkır çalışıyor. Bunlar artılar. Yani proje üzerine koya koya ilerlerse çok iyi noktaya gelir. Eksilerin içerisinde söylemediğim bir şey daha vardı. Aslında tabii Ethereum üzerinde olmasa, Binance Chain üzerinde olmasa projenin önü çok daha fazla açılır. Yani buradaki etkileşimler, işlemlerin olması kolaylaşır, hızlanır, komisyonlar düşer. Ama tabii Ethereum'u Binance Chain'i seçmişler çünkü onlar en popülerleri. Onun dışındaki chain'leri seçtikleri zaman evet hız ve komisyon avantajı olur ama popülerlik dezavantajı olur. Kendi seçimleri ama zaman içerisinde diğer chain'lere de ufak ufak sıçrayabilirler. Çünkü altyapıları buna müsait. Polygon'a zaten sıçramaya başlamışlar. Diğer blockchain'leri de sıçramamalarına oluşturacak hiçbir durum yok. Şimdi önümüzdeki süreçte yeni bir boğa gelirse, yine sert bir boğa gelirse projede yine böyle çat diye sıçrama potansiyeli var. Ama tabii o çat diye sıçramadan sonra yine çat diye düşme potansiyeli de var. Dikkatli olmak lazım. Ana ekibin sirkülasyon kaynağının belli bir noktaya getirmesi gerekiyor. Dağılıma dikkat etmesi gerekiyor. Sistemleri birazcık daha oturtması gerekiyor ve bu grafikteki hareketleri biraz daha tutarlı hale getirmesi gerekiyor ki artık proje oturdu, sağlamdır ve bundan sonra ufak ufak artarak devam eder diyebilelim. Ama tabii ki böyle çat diye bir artış bekliyorsanız yine kendi bildiğiniz gibi Kuluçkaya yatabilirsiniz. Bu da sizin bileceğiniz iş. Benim anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Unutmayalım. Benim elimde POLC yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.